Gel deyince nazlanır, sana yandım gül dayı. Bildin, sana yandım gül dayı. Sen beni sevmiş olsan gurbete gider miydin? Dost Bursa'da mısın Kadir Bilgin'in çaydan mı geçti? Gelinime gelin maşallah, çekemeyen çat inşallah. Gelinime gelin maşallah, yuvamızı kuralım inşallah. Gelin gelinime maşallah, çekemeyen çatlasın inşallah. Gelinime gelinime maşallah, yuva kuralım inşallah.
Bahçe bahçe duvar uçtu.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar.
Dere Çavuş köyünde de var. Orada da göreceğiz. İki köyümüzün bu olmaz diyor. E, artık bu gelin babası, kız babası, gelin babası ikisi de içeride. Artık hayırlısı olsun. Allah mutlu etsin. Al. Yengeler, yengeler içeride. Yengeler içeride. Onlar o işi yapacaklar. Efendim.
Teşekkür ediyoruz. Çok değerli Özer hocamıza. Kendisi daha önce bu etkinlikleri başlatan, devam ettiren, bugün de bize nasip olan bu geleneksel köy düğünü etkinliklerini aslında Özer hocam başlattı. Ben Dağder Başkanı iken on dokuz sene önce ve bugüne kadar gelenekselleşen bu etkinliklerde hem dağ yöresinin somut olmayan kültürel varlıklarını, kaybolmaya yüz tutmuş geleneklerini, artık nesillerin çok fazla günlük şehir yaşamından dolayı yaşayamadığı, yaşatamadığı bu geleneklerimizi, örflerimizi, adetlerimizi sağ olsun hem hocam hem emeğe geçen herkes, köy muhtarlarımız, buradan gelini alacağız. Dere Çavuş'ta da köy düğününü yapacağız. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bunlar Aslında bu hayattan göçenlerin yaşadıkları ve kendinden sonra gelen nesillere aktarabildikleri çok önemli değerlerimiz, çok önemli örf ananelerimiz. O yüzden buralara daha çok çocukları getirmek lazım. Torunları getirmek lazım. Eskiden düğün nasıl oluyordu? Nasıl büyüklere saygı, oradan çıkacak, o evden çıkacak gelinin en ufak adetlerde nasıl bir mesaj içerdi? Bu mesajın da gelecek kuşaklara aktarılmasının ne kadar önemli olduğunu işte bu şenliklerde hep birlikte yaşayacağız. Ben fazla uzatmayayım. Belki içeride bekliyorlardır. Ne zaman gelin alınacak da köy düğüne geçeceğiz diye. O yüzden hepiniz hoş geldiniz diyorum. Davullar da vursun, gelin almada başlasın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Pazarlığı yap.
Vallahi biz gelin almaya geldik nasipse. Hoş bulduk. Eyvah. Ne yapacağız gelinimizi çıkarmak için? He? Tamam.
Tamam başkanım, darbuka, darbuka tamam. Bir. Getirin gelin. Getirin gelin. Gelin gelsin buraya. Ört, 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 ört. Ört, ört. Annesi de gelsin. Annesi de gelsin. Evet. Baba burada. Anne de gelsin buraya. Gel gel. Bir dakika ben geçeyim. Ben ayrılacağım. Annesi de geldi mi? Şimdi değerli dostlar, şu anda anne ve babayla helallaşma olacak. Davul, davul lütfen. Davul, davul lütfen. Şimdi anneyle babayla kızlar, burada kızlar e, helallaşacak. Baba üç kez kızının beline gayret kuşağı saracak. Her sarışında e, bir kulvallah okuyor. Gelenek bu. Ondan sonra el öpecekler, helallaşacaklar. Babanın bir takım tavsiyeleri e, olacak kızına. Dolayısıyla burada
Serpil ağla biraz Serpil.
maşallah anne de mutlu, kız da mutlu.
Serpil ağla biraz.
Şimdi baba gayret kuşağını al kızına.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. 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 Atın başına başına atın yanına geliyoruz. Evet. Vur davulcu. Vur. Evet. Gelinimizi aldık. Hayırlısı değerli dostlar.
Gelinimiz orada devam edecek.
Hayırlısıyla gelinimizi aldık. Arkaya yaklaşmayalım lütfen.
Verdik. Şimdi köyün delikanlıları yolu kesti. Delikanlıların da isteği var galiba. Tamam, onları da ne istiyorlarsa verelim. Yapacak bir şey yok. Gelin ata bindi artık. Ya nasip dedi.
yüz elli yıllık bir geleneğidir toprak bastı. Toprak bastı da hayır işlerinde kullanırız biz.
Tamam.
Sizin gönlünüzden ne koparsa fakir kardeşlerimizin evlenmesinde kullanırız bu paraları.
Tamam.
Ee, caminin ihtiyaçlarında kullanırız.
Tamam. Burada muhtarım da burada. Köyün delikanlıları da burada. En delikanlı başı kim? Delikanlı başı da burada. Biz artık siz ne diyorsanız cesiniz cezaya razıyız. Toprak bastı parası da onları aranızda anlaşın. Bize iletin, biz de yapalım inşallah.
Delikanlılar olarak geline,
Ha, ha, dur, ritüel de varmış. Dur, bunu da verelim o zaman. Bir dakika, bunu alalım da. E, tamam. Tamam muhtarım. Burada. Muhtar. Sen de, seni de kesileceklermiş muhtarım.
Ama yani böyle olmaz. Bak
Merhabalar.
Ömrü hayatında bir kez olan bir şey. İçinden ne geliyorsa başkanım hazır. Ne istersen iste. Dileğini tut, başkanıma söyle. Eğer söylemiyorsa benim kulağıma söyle.
Eksik. Ya fakir, fakir ya fakir ya. Oğlan tarafı fakir de kızım. Onun için pek yapamadık ama sonra yapacağız. Söz. Başka? Baş. Aa, ev başkanı işi. Evet. Başkanım, evet.
İleride de bir arsa istedi.
Başka?
Bir tane de araba istedi.
Başka bir şey. Evet. Şimdi tamam şimdi.
Şimdi atı yavaş yavaş getirelim.
Orada klasör, klasör, klasör halinde abi. Hepsi bir, bir klasör topladım. Öyle mi? Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme ec'al hâzel akd meymunen vec'al beynehuma ülfeten muhabbeten ve la qarara ve la tec'al beynehuma nefreten ve firara. Allahümme elif beynehuma kema ellefte Adem'e ve Havva ve kema ellefte Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'l Kübra ve kema ellefte Ali radıyallahu anh ve Fatıme'tu Zehra. Allahümme adâlehuma evlâden salihan ve rizkan vâsi'an ve umran tavilen. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina ve kurrate a'yunin ve cealena lil muttaqine imama. Amin. Ya İlahel alemin ve erhamer rahimin. Ey yerleri ve gökleri ve bütün kainatı yaratan, kadir-i mutlak olan Allah'ım, bugün burada ellerimizi açtık dergâh-ı uluhiyene karin eyle ya Rabbi. Her türlü kaza, bela ve musibetlerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel alemin ve erhamer rahimin. Son nefeste gelin hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek çene kapıya bilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Evet başkanım, gelinimizi indirelim, eve gönderelim biz. Evet,
Mikrofonu kullansanıza.
Erdal abi.
Hocam. Evet, açabilir miyiz biraz? Lütfen biraz açalım.
Açabilir miyiz? Müsaade eder misiniz? Biraz açalım. Evet, açalım. Biraz açalım.
Diyenlerin yaşaması açısından çok değerli bir iş yapılıyor. Kendisi biraz önce bu köy düğünlerini Osman Gazi'yi anma ve fetih şenliklerini başlatan önceki dönem belediye başkanlarımıza teşekkür etti. Ben de bir kez daha teşekkür ediyorum.
Seçimden sonra aradılar, devam ettirecek misiniz dediler. Tabii ki devam ettireceğiz dedim. Devlette devamlılık esastır. Çünkü artık gençler, çocuklar, torunlar bunları maalesef yaşayamıyor. Hem günümüz koşulları hem ekonomik koşullar düğün salonlarında düğünlerle bu işler bitiyor. Eskiden köylerde üç gün düğün olurdu. İnsanlar bir araya gelir, kaynaşır. Büyükler de gençlere her birinin içerisinde mesaj olan, hayat dersi olan o geleneklerimizi aktarırlardı. Biz de bu şenliklerle temsili de olsa bunları yeni nesillere yaşatıp aktarmak istiyoruz. Emeği geçen, katkısı olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz düğünümüze hoş geldiniz diyorum. Birazdan davullar da çalacak, çiftetelli de oynayacak. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, başkanım verir misin şu keyfi? Şimdi uzun yıllar şu renklerimizin kıymetini bir türlü bilemedik. Bunu farklı gruplara, farklı grupların renkleri olarak algıladık. Neden biliyor musunuz? Kültürümüzü bilmediğimiz için. Kültürümüzü araştırmadığımız için. Hikayesini ben size kısaca anlatacağım. Orta Asya'dan göçler başladığında orada çünkü kuraklık var, susuzluk var, artık kuşlar, kurtlar göç, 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 göç diye bağırıyor ve göç kararı alınıyor. Fakat beyler toplanıyor. Diyorlar ki biz dünyanın değişik yerlerine gideceğiz. Orada birbirlerimizi nasıl tanıyacağız? Nasıl bileceğiz akrabalarımızı? Fakat o sırada yağmur yağıyor. Yaz yağmuru olduğu için geçiyor ve bir gökkuşağı oluşuyor. Biliyoruz değil mi gökkuşağı? Hep biz biliyoruz. Gökyüzünde oluşur. Hatta derler ki bunun bittiği yerde Sayın Başkanım dua edersen bütün duaların geçerli olur derler. O zaman beyin biri diyor ki ey ulular, gökkuşağı doğdu. Bu Rabbimizin bize bir işaretidir. O zaman bu gökkuşağının renklerini biz dokuyalım, onları ama e, başımızda, külahımızda, fesimizde ama boynumuzda bir yerde taşıyalım ki gördüğümüz zaman aa, bu bizim akraba, bu Orta Asya'dan gelme, bu bizden desin. Fakat tabii bu renklerin çok önemli e, açıklaması var.
Kırmızı bizim kanımız, namusumuz, her şeyimiz, bağımsızlığımız, özgürlüğümüz. Onun yanında beyaz var. Beyaz bizim temizliğimiz, her türlü ruh temizliğimiz, fiziki temizliğimiz. Onun yanında yeşil, yeşil murat demek, yeşil doğa demek, yeşil her şey demek. Ve onun yanında bir sarımız var. Sarı bereket buğday başağımız hacım. Buğday başağı. Evet, o da bereketimiz anlamında. Şurada mor rengimiz var. Bu kayının, kayının rengidir. Bu aynı zamanda mutluluktur. Bu aynı zamanda dayanıklılıktır. Bu aynı zamanda hükmetmektir. Dolayısıyla bu keyfiyedeki, bazen poşu deniyor, keyfiye. Bizde burada keyfiye diye bilinir. Bu keyfiyedeki renklerin anlamı budur. Sakın ola ki bu renkleri başka bir şekilde yorumlamayın, başka bir gruba da atfetmeyin. Bu Yörük Türkmen'in Orta Asya'dan gelen ecdadımın renkleridir. Allah rahmet eylesin. Onlara bir rahmet buradan. Dolayısıyla bu işi de böyle bitirdikten sonra aslında Sayın Başkanım, gençlerimiz burada şimdi bir damat tıraşı yapacak. Bir mikrofon daha gelsin buraya. Hayır, konuşuyorlarsa konuşmalarını alalım. Yok mu konuşma? Ah oğul, ben sana hiç kıyamam. Senin o, ha. Buna kimse...
Allah! Yaşayın gençler, yaşayın! Helal olsun başkanım! Damadın şerefine!
Şefim ver bana da bir tane, benimkini verdim ben burada ablaya beklemesin diye.
Bunu biri de şuradan geliyor. O bez böyle e, o sopa ne tarafa bürülür, heyetle beraber, yani bunların kurallarla beraber biz geldik de bakalım. Ahmet'ten otur bakalım sen hesap yapıyorsun. Şu kadar para buraya takılmış. Defterler de burada. Bak eşit mi? Eşit. Al paraları. Hakkını helal.